cevriyem. Sebebi medden hemzem, neden muttasılken bunu fasıl olduk? Arızaya bağlama ne olur? Lazimi sükun ol, evine dön. Söz, bir daha hunne yapar gibi kafan ütülemeyeceğim. Kelimelerimi seçerken özellikle muhaffef olanları tercih edeceğim. Sen konuşurken hep dinleyeceğim arizi olur durur isen, kaç vecih olur isen ol, kabulümsün. İşmamına kurban oldum, yalvartma gayrı. Mahrecim, sıfatım kalmadı. Avam kıraatı gibi dağıldım, sekte sonrası nefesi kesilen acemi imama döndüm. Gel, dön evine, eskisi gibi iklab olalım. Daha olmadı, kendine uydur. T'ye uğramış dal gibi mütecanisein et beni. İsteklerim olur ise nacizane imale yapmadan kısa yolu edeceğim. Sana karşı makabli keseli ra gibi ince olacağım. Ne olur sen de bir şeyler söyle. Hurufu mükatta gibisin anlamıyorum seni. Biraz muhkem ol canımı ye. Söylediklerimi tahaddi olarak algılama. Beni dirayet tefsir gibi kafana göre yorumlama. Söylediklerimin siyakına, sibahkına da bak. Hatta sebebin üzülüne de bak. Her dediğime inanasın diye illa Mekki sure gibi yemin mi edeyim? Her konuda zahirme bakma benim. Müteşabih yönlerimi hep menfi yorumlama anlayasın diye tertil üzere konuşuyorum. Sen de derdini böyle anlat. Kelamı hadrın kulak kepçemden geri dönüyor. Koyduğun kurallar kalıcı olsun. Bir gün kural koyuyorsun, ertesi gün nes ediyorsun. İcazül Kur'an gibisin. Her yaptığını, her söylediğini tefsir etmek için sülalenden en az on kişinin rivayetine başvuruyorum sana yalvardığım kadar kıraatimi düzeltmeye uğraşsaydım, Ahmet Hoca'dan Yasin'i geçerdim. Geleceksen gel, gelmeyeceksen, diğer üç hakkımı kullanıp, talak-ı selaseyi kafana geçireceğim.